Kim beni anmaktan yüz çevirirse onun sıkıntılı bir hayatı olacak ve biz onu ahirette kör olarak haşredeceğiz. Yani dünyada sıkıntılı bir hayat, ahirette de kör olarak yaratılacak. Şimdi adam diyor ki eve gitti, kasayı açtı, keseyi açtı. Dedi ki benim dedi sıkıntılı bir hayatım yok. Alimler diyor ki ambarında 1000 tane ekmeği olsa ve kalbinde halen açlık korkusu varsa diyor bu adamın sıkıntılı bir hayatı başlamış demektir yani. Ve diyor biz onu kör olarak yaratacağız yarın mahşer günü. Diyecek ki ya Rabbi ben gören biriydim, niye bugün kör olarak yaratıldım? Allah Azze ve Celle diyecek ki çünkü sana ayetlerimiz geldi, sen onları unuttun, bugün de sen unutuluyorsun denilecek değil mi? Kişiyle küfür arasını ayıran namazdır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Namaz dinin direğidir. Kim namazını terk ederse dinini yıkmış olur diyor Allah Resulü Aleyhisselam yani. Ve ekimus salate ve atuz zekate ve ati'ur rasule leallekum turhamun değil mi? Namazı kılın, zekatı verin. Peygambere de itaat edin ki merhamet bulabilirsiniz diyor Allah Azze ve Celle yani ayet-i kerimede. Erteleyenler, Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki yarına bırakma, yarın olur belki sen olamazsın diyor. Yarıncılar helak oldu diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselam diyor ki yarın mahşer günü insanoğlu ilk namazdan sorguya çekilecek. Eğer namazdan diyor geçtiyse hesabı diyor kolay olacak. Eğer namazdan geçmediyse hesabı çetin olacak. Cennet ehli cehennem ehline soracak. Diyecek ki sizi cehenneme sürükleyen şey neydi? Onlar ne diyecek? Diyecek ki biz namaz kılanlardan değildik.